Herkese yeni bir videodan selam arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ee, nasılsınız? Bizler iyi soracak olursanız şimdi yola çıktık. Ee, Avrupa turu yapacağız. Ama ee, rotamızı hala belirlemedik. Sadece kafamıza göre çıktık yola. Artık nerelerde duracağız, nerelerde konaklayacağız onu hep beraber göreceğiz. Bize de sürpriz. Ee, bu defa bir kere de olsa hayatı plansız yaşamak istedik. Bakalım bu sürecimiz nasıl geçecek? İnşallah her şey yolunda gider. Kazasız belasız güzel bir tatil yapar evimize döneriz. Merhaba arkadaşlar, biz bugün Frankfurt'tayız ve dün gece geç vakitte buraya geldik. O yüzden de kamerayı açamadım tabii ki. Ee, biz kalktık şimdi kahvaltımız için e, restoranta geldik. Deniz Otel'in restorantı, kahvaltı bölümü. Yavaş yavaş yola çıkıyoruz.
Ee,
Serkan ve Noyan burada. Bu arada benim diğer çocuklar yani Emirhan, Tunan ve Batuhan bizimle tatile gelmediler. Çünkü onlar gezmek ya da ülke gezmek onlar için çok fazla eee, çekici gelmedi. Yani istekli gelmediler. O yüzden de gelmek istemediklerini söylediler. Biz de onları tabii ki hoş karşıladık. Burası kaldığımız otel. Otelin ismi Leonardo.
Çıkış yapıyoruz.
Aynen. Valizlerimiz burada. Çıkışımızı yapıyoruz. <clears throat> Onu, şunu ben çekeyim. Benim pembiş valizimle. Şimdi arabaya doğru gidiyoruz. iki ya da üç saat Frankfurt'u gezip sonra eee, başka yerlere gideceğiz. Yolumuz uzun. Hayatım, şuradan gelsene. Araba orada değil mi? Şimdi bakalım nereye gidiyoruz hep beraber. Size de sürpriz olsun. Biz biliyoruz şu an ama size sürpriz olsun. Bakalım birazdan gittiğimiz yerde görüşürüz. Noyan. Aşkım. Uyku gelmiş. Ah, uyku gelmiş. Ah. Ah.
Mavi kolyeyi demiyor değil mi sen?
Hayır. Frankfurt'un en yüksek binalarının arasındayız. Gökdelenleri. Garden Tower.
Frankfurt'un en yüksek binası e, Mainufer'dayız. Mainufer e, yerden iki yüz metre yüksekliğinde gözlem terasıyla insanlara müthiş bir kent sefası yaşatıyor. Yani bütün kenti bu terastan izleyebiliyorsunuz. Gayet hoş, güzel. Biraz yükseklik korkusu olan insanlar için tabii ki biraz sıkıntı ama Noyan şu an çok mutlu görünüyor. Wow! Neredesin sen? bin dokuz yüz yirmi dokuzda bağımsızlığını ilan eden e, şehrin önemli yapıtlarından bir tanesi var. Hauptwache diye. Frankfurt'un aslında askeri gücünün yerleşkesi olarak gösterilmiş. Ama e, sonra hapishane olarak kullanılmış ve şu an mevcutta içi restoran ve e, yani bu caddenin e, gözde tarihi eserlerinden bir tanesi. Frankfurt'ta görülmesi gereken diğer bir e, yerde bu alışveriş merkezi. Biraz araştırdığımda nerelere gidip görülür diye burasını bana öneriyordu internet üzerinden ve burada e, farklı bir mimari uygulanmış içeride. Açıkçası ben de merak ediyorum nasıl göründüğünü. Şimdi içeriye girip bir bakacağız.
Ben de çekeyim. Gir buraya.
Bana ver, bana ver.
Yukarıda yemek yeme yeri var. Bence or
Noyan, sen ne yapıyorsun? Neredesin sen? Biz sığmayız kesinlikle. Neredesin sen aşkım? Ha? Nereye geldin? Şimdi şöyle.
Burası beş katlı bir alışveriş merkezi. Gayet büyük. Yani insan dolaşırken keyif alabiliyor. Bilindik mağazalar ama keyifli yani. Alanlar çok geniş tutulmuş. Şu an biz yemek bölümündeyiz.
Ne diyorsun ya?
Noyan, Noyan. Ne yaparsın? Sen ne yaparsın?
Ne diyorsun yavrum?
Arkadaşlar şu an biz yemek yemek için Big Chef diye bir restoranta oturduk. Karnımızı doyuracağız. Ondan sonra da e, bize yolculuk başlayacak. Artık e, seyahatimize devam edeceğiz yani. Frankfurt'ta birkaç yeri gezdik. Bütün her yerde çok fazla vakit kaybetmek istemiyoruz aslında. Yani daha az vakitte daha çok yer görmek amacımız. Şansımızdan da Frankfurt'un bu bölgesinde o büyük gökdelen var. Ee, bu e, biraz önceki videoda gösterdiğim tarihi anıt bina, e, Zeil Caddesi, o büyük alışveriş merkezi hepsi e, yan yana ve bir anda hepsini görebiliyorsun. Bu büyük bir avantaj. O yüzden e, Frankfurt'ta daha fazla vakit kaybetmeyeceğiz. İnşallah bugün tekrardan yola çıkacağız. Birazdan saat iki gibi, üç gibi. Sen niye durmuyorsun? Gel bana gel, bana gel, bana gel.
Şöyle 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 şöyle.
Gel bana gel.
Videodan sonra da bana atar ama.
Aşk olsun, sana mı atıyorum? Gören de gerçek zannedecek. Hiç hayatta öyle bir şey yapmam. Baba olmak kolay mı?
Kolay tabii. Anne olmak zor.
<laughs> Aynen, anne olmak çok zor. Şimdi arkadaşlar biz Frankfurt gezimizi şöyle bir kısaca özetleyecek olursak. Ee, ilk başta gittiğimiz otel Leonardo e, Leonardo Rosat mıydı? Neydi o?
Hmm.
Ee, hiç memnun kalmadık.
Bak bizimkileri mi getiriyor yani?
Size göstereceğim çok güzel bir şey var. Artık garsonlar böyle olmuş. Robot garsonlar.
Siparişinizi Q R koduyla veriyorsunuz.
Aynen. Robot taşıyor.
Direkt oradaki e, garsonlar makineye, robota yüklüyorlar <laughs> malı. Direkt masanıza kadar geliyor ve ya bir şekilde ama sen servis yapmış oluyorsun. Yani
Self service.
e, servisi de kendin yapıyorsun.
Aynen. Bir nevi öyle oluyor. Ee,
Bunun maması yemeği
Çok yaramaz bir çocuğum var, farkında mısın?
Tatlılık böyle bir şey.
Yemeklerimiz geldi arkadaşlar. Şöyle bir hamburger tabağı sipariş etmiştik.
Hı hı.
Bu hamburger tabağı on beş euro. Ee, yanında kolasıyla kişi başı neredeyse yirmi euroya denk geliyor. Çünkü kolalar üç doksan. Yani on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz euro.
Ya otuz sekiz lira. İki menü.
Yani öyle. Şimdi biz yemeğimizi yiyeceğiz. Ee, bize afiyet olsun. Birazdan yine görüşürüz. Bu restoranda bu, e, robot görev yapıyor. Garsonluk görevini. Buradan, e, çalışanlar ona veriyorlar. O da hangi masaya gitmesi gerekiyorsa götürüyor. Çok da tatlı bir şey. Yani geleceğimizde artık, e, robotlar yer alacak insanlık yerine.
Siparişler geldiği zaman geriye çekip
Böyle. Gayet güzel bir restoran. Hamburgeri de, e, lezzetliydi. Hoşumuza gitti. Frankfurt'a bir daha ne, de, ne zaman geliriz bilmiyorum ama geldiğimizde bence bir kere daha uğramaya değer bir restoran diye düşünüyorum. İsmi de Big Chef. Burada. Şuna bak. Nasıl da uyuyor. Tatlış tatlış. Yine meydanda tarihi anıtlardan bir tanesi. Güzel ve görkemli. Ayrıca, e, uzaktan gördüğüm kadarıyla içerisi restoran. Terasında insanlar oturuyordu. Gayet heybetli ve ihtişamlı bir, e, eski bir yapı. Ama güzel. Yani böyle meydanda olması, insanların tam göründüğü yerde olması çok iyi bir şey. Arkadaşlar biz yemeğimizi yedik. Şimdi dışarıya çıktık. Nefis bir hava var. Ve, e, artık bu Almanya'nın, e, güzel kenti Frankfurt'a veda vakti geldi. Bir günümüzü geçirdik ve birkaç tane yer gördük. Ve şimdi başka bir lokasyona gideceğiz. Artık, e, bir dahaki vlogda hangi şehirde sizinle buluşuruz bilemiyorum. Ama şimdi, e, kapanışı yapmak istiyorum. Umarım beğenerek, severek izlediğiniz bir video olmuştur. Bir sonraki vlogda görüşürüz. Allah'a emanet olun.